Herkese merhaba. Paylaştığım ilk takipçi kediler videosundan sonra o kadar çok resim, o kadar çok video geldi ki herkese çok teşekkür ediyorum. Bunun üzerine dedim ki hiç vakit kaybetmeden takipçi kediler ikinci bölümü de yayınlayayım. Hadi bakalım hep beraber seyredelim birbirinden güzel kediler ve onlar hakkındaki enteresan bilgileri. Evet, hazır mısınız kedilerin dünyasına dalmaya? Ben hazırım ve hemen başlıyorum. Dişi kediler sağ patilerini daha iyi kullanırken erkek kediler çoğunlukla sol patisini daha iyi kullanıyor. Yani bir kediyle oyun oynarken eğer daha çok sağ patisini kullanıyorsa büyük ihtimal dişidir ve eğer daha çok sol patisini de kullanıyorsa büyük ihtimal erkektir. Kedilerin beyin yapısı insanınkine çok benziyor ve duyguları üreten kısmı aynı. O yüzden kediler bizim birçok duygumuzu anlayıp empati kurabiliyor bizimle ve üzgün olduğumuz zaman da yanımıza gelip bizi mutlu etmeye çalışıyorlar. Kedilerin beyin yapısı bize benziyor olabilir ama hamileliği kesinlikle bize benzemiyor. İnsanların hamileliği dokuz ay sürerken kedilerinki sadece dokuz hafta kadar sürüyor. Ayrıca kediler doğum yaptığında doğan kardeşlerin babaları birbirinden farklı olabiliyor. Yani bir kedi doğurduğu zaman yavruların bir tanesi bir başka babadan, bir tanesi bir başka babadan olduğu için biri sarı, biri siyah olabiliyor. Şimdi kedi sahipleri için güzel bir haberle devam ediyorum. Kedi sahibi olan kişilerin kalp krizi veya felç geçirme ihtimali kedi sahibi olmayanlara göre üçte bir oranında daha düşük. Yani bir kedimiz varsa sağlığımız da biraz daha iyi olabiliyor. Küçük bir kedi köpek kıyaslamasına var mısınız? Kedilerin I Q'ları köpeklere göre biraz daha düşük ama karmaşık problemleri kediler köpeklere göre çok daha iyi çözüyorlar. Aferin bizim kediciklere. Peki bugün dünyada beş yüz milyondan fazla ev kedisi yaşadığını biliyor muydunuz? Bu arada bu nüfusun çoğunluğu da Amerika'da yaşıyor. Takipçi Kediler birinci bölümden eğer hatırlarsanız İskoç kedi Towser vardı, fare yakalama rekortmeni. Onun anısına bir heykeli yapıldı. Bizde de benzeri var. Kadıköy'de kaldırım taşına verdiği pozla fenomen olan Tombili isimli kedinin heykeli de Kadıköy'de mevcut. Dünyanın pek çok ülkesinde siyah kedinin uğursuzluk getirdiğine inanılıyor. Ama İngiltere ve Avustralya'da tam tersi, siyah kedilerin uğur getirdiği düşünülüyor. Ben de siyah kedileri biraz daha sempatik buluyorum dürüst olmak gerekiyorsa. Şans bile getiriyor olabilirler gerçekten. Şimdi önemli bir bilgi veriyorum. Kediler sahiplerini protesto etmek için kakalarının üzerini örtmeme yöntemini kullanabiliyorlar. Yani kedinizin hoşuna gitmeyen bir şey yaptığınız zaman o da kendi protestosunu kendiliğinde böyle anlatıyor. Eğer kediniz kakasının üstünü örtmüyorsa, yavru değilse, yetişkinse anlayın ki bir protesto, bir eylem <laughs> var. Ayağınızı denk almakta fayda var diyorum.
Peki kedilerin burun yüzeyinin insanların parmak izi gibi eşsiz olduğunu biliyor muydunuz? Yani her kedinin burnunun izi diğerinden farklı. Kedilerin ön patilerinde beş, arka patilerinde de dört parmakları var. Ama kimi kedilerin fazladan parmağı olabiliyor ve bu kedilere de polidaktili deniyor. Polidaktili kediler Hemingway kedileri olarak da anılıyor. Çünkü bu ünlü yazar polidaktili kedilerini çok seviyor. Kediler küçük bir yere girip giremeyeceklerini bıyıklarıyla ölçerler. Eğer bıyığı oradan geçiyorsa kendisi de oradan geçeceğini bildiği için bıyık ölçümüyle rahatça geçişini yapar. O yüzden kedilerin bıyıklarını kesmeyin. Ayrıca kedilerin bıyıklarını kestiğiniz zaman dengelerini de kaybedebiliyorlar. Kediler sesimizi tanıyor, hatta isimlerini de biliyorlar. Ama işlerine gelmediği zaman duymamazlıktan, anlamamazlıktan, bilmemezlikten gelmeyi de tercih ediyorlar. Ne yapalım, onları da öyle kabul edeceğiz. Peki bu bombaya ne diyeceksiniz? Kedilerin beyinleri bir iPad'den daha fazla bilgi saklayabilir. O yüzden dikkatli olun. Hiçbir şey unutmuyor sanırım bu minikler. Bunu söylememe gerek yok gerçi ama yine de değinmeden edemeyeceğim. Kediler son derece meraklıdır. Ne olduğunu keşfetmek için her türlü şeyin içine girip tırmanmaya çalışabilirler. Bu arada kediler evlerine geri dönebilecekleri kadar mesafede uzaklaşıp ondan daha da ileriye gitmemeyi tercih ediyorlar. Kediler yüz seksen beş derecelik bir görüş açısına sahipler. Yani bayağı panoramik görüyorlar. Karanlıkta da bizden altı kat daha iyi görüyorlar. Ama maalesef renkleri bizim kadar iyi göremiyorlar. Kedilerin bıyıkları ayrıca çevredeki hareketlere karşı da son derece duyarlı. Ani bir hareket hemen bıyıkları tarafından algılanıyor. Görmeyen kediler etrafta sanki görüyor gibi dolaşıyorsa bunu bıyıklarına borçlular. Daha önce de bundan bahsetmiştim ama yeniden değinmeden geçemeyeceğim. Kedilerin duyma yetileri köpeklerden ve tabii ki biz insanlardan çok daha güçlü. Bu yüzden kedimize bağırarak konuşmamıza hiçbir gerek yok. Kediler fısıltıyla konuştuğumuzda, yumuşak ve kısık bir sesle konuştuğumuzda hem iyi duyuyorlar hem de bu çok hoşlarına gidiyor. Evet, bu videonun da hemen sonuna geldik maalesef. Umarım keyifle seyretmişsinizdir. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.